Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanların kaynaşmasını emrediyor. Ve mübarek ellerini birbirine geçiriyor. Müslümanı tarif ederken el mu'minu lil mu'mini kel bunyani yeşuddu ba'duhu ba'da. Mümin mümin kardeşi için birbirlerini destekleyen bir binanın tuğlaları gibidir diyor. Binanın tuğlaları harçla birbirine iyice yapışmış. Kardeşler kucaklaşmalı, yardımlaşmalı, işbirliği yapmalı, kaynaşmalı. Ve taavenu alel birri ve takva ve la taavenu alel ismi vel udvan. İyilikte, takvada, hayırda yardımlaşın, işbirliği yapın. Taavun hem yardımlaşmak hem de işbirliği yapmaktır. Sakın günahta, haddi aşmakta, düşmanlıkta birbirinize yardım etmeyin. Evet, güler yüzle konuşmak, tatlı konuşmak. An Enes'in radıyallahu anhu enne nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme kâne izâ tekelleme bi kelimetin e'âdeha selâsen hatta tüfheme anhu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir şey söylediği zaman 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 onu 3 kere tekrarlardı. Anlaşılsın diye. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz 3 defa tekrarlardı. Ve izâ etâ alâ kavmin feselleme aleyhim selleme aleyhim selâsen. Bir topluluğa gelip selam verdiğinde bir defa değil 3 defa selam verirdi. Onun selamı sadakadır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz sadakası, selamı berekettir, nimettir, lütuftur, ikramdır. Hatta kapıyı açmazdı sahabe-i kiram. Peygamberimiz duyduğu hal 3 defa selam versin diye. 3 defa verince ondan sonra kapıyı açarlardı. Tatlı konuşurdu Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Tane tane. Hazreti Ayşe validemiz istersek yazabilirdik diyor. Çünkü muhatabına değil, kıyamete kadar gelecek bütün insanlara hitap ediyordu.